Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk, çok güzel bir rengi bulunan bu güzel yazmamın üzerine bir tane ip kullanacağım. Yazmamın kendi rengiyle beraber başka hiçbir ip kullanmadan tek renk iple sıralı giden çok gösterişli duran bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Zürafamın üzerine iki sıra gideceğim ve çok gösterişli duracağına inanıyorum. İnşallah modelimi beğenirsiniz sizler de. Hatırlatmalarım var. Onları da yapıp hemen modelimin yapılışına geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Ve bundan sonra desteğinizin devamını da getirirseniz çok memnun olurum. Hemen sizleri bekletmeden de bugünkü bu güzel modelimizin yapılışına hemen hızlıca geçelim. Şimdi yazmamın kendi rengiyle zürafasını hazırladık. Şöyle yine aynı renkteki ipimize devam ediyoruz. Hiçbir şekilde yeni ip almıyorum. Hep aynı renkteki ipimle devam ediyorum. Baştaki zürafamın içerisine ipimi bağlayarak düğümümü attım. Yandaki zürafaya geçip yeni bir zürafa oluşturdum. Geriye geliyorum. Ortasına düğümümü attım. İlk zürafaya şöyle düz bir şekilde inerek fil dişi modelimizi uyguluyorum. Yeniden zürafamı yaptım. Ortasına alarak şöyle tekrar fil dişi modelimi uyguladım. Şöyle fil dişlerini tamamladık. Şimdi üzerine ben biraz yaptım. Bu şekilde model oluşturacağım. Bu son sıramız olacak ve üzerine başka bir şey yapmadan modelimi bu şekilde bitirip tamamlamış olacağız. Şimdi şuradakisini, e, fil dişlerinin şu tek kat iplerinin içerisine batarak modelimizi oluşturuyoruz. Buraya şöyle düz bir şekilde, çok fazla gergin olmayacak, şöyle birazcık hafif bol bırakarak şurayı rahat dursun diye düğümümü attım. Aynı kısma tekrar batarak buradaki pırpır boyutunu kendiniz istediğiniz boyutta ne kadar uzun veya kısa olsun istiyorsanız o aralıkta yaparak kendiniz boyutunu belirleyebilirsiniz. Şimdi bu pırpırımızın tam ortasına Yukarıya düğümümü attım. Yine pırpıra batıyorum ve bir küçük pırpır yapıyoruz şöyle ucuna. Şurası biraz kastırdı. O yüzden birazcık daha bol bırakmam gerekiyor. Şimdi tekrar bu alttaki fil dişinin o tek kat ipinin içine düz olarak indiriyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi pırpırın ortasına yukarıya düğüm atarak içine pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar indiriyorum. Çok da seri giden bir model. Şu alt kısmını hazırladığınızda üzeri çok seri bir şekilde gidecek. Ve ip değiştirmeniz de olmadığı için kısa zamanda da bitecektir. Gördüğünüz gibi kısa sürede bayağı yaptım. Ve sonuna kadar geldim. İpimi buradan kesiyorum.
Modelimiz şöyle, gördüğünüz gibi kalıp gibi dümdüz duran, çok da yapılış olarak kolay, görünüşünde sıralı modellerin içinde en güzel duran modellerden biri olduğunu düşünüyorum. Modelimi umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğenip yapmak isteyen herkese şimdiden teşekkür ed-, kolaylıklar diliyorum. Kanalıma da abone olmadan izleyenler varsa abone olmayı ve zil sesini aktif etmeyi unutmayın. Destekleyen herkese teşekkür edip desteğinizin de devamını getirirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.